Herkese merhaba. Küçük bir canlı yayın yapalım dedim. Yine kafam esti, şöyle bir canlı yayın yapayım dedim. Bakalım arkadaşlardan kimler var, kimler yok. Kimler ne işler yapıyor. Şöyle bir dertleşelim, anlatalım dedim arkadaşlar. Evet. Arkadaşların katılımlarını bekliyorum. Abonelerimizin katılımlarını bekliyorum. Sizlere küçücük bir video canlı yayın yapacağım. Bakın arkadaşlar, burada benim yapmış olduğum şeftali reçelim var. Sizlere göstermek istedim. Daha önce tarifini kanalımda vermiştim arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar kanalımda bulabilir. İnşallah katılım çoğalır. Bekliyoruz. Bakalım katılıma kimler gelecek. Gelenlere de hoş geldin diyelim arkadaşlar. Evet. Şeftali reçeli yaptım arkadaşlar ama bunun videosunu, büyük videosunu çekmedim. Neden çekmedim? Çünkü kanalımda mevcut. Şöyle size göstermek istiyorum. Bakın. Evimde olan bahçeden küçük bir şeftali fidanım var benim. Geçen sene hatta ektim. 2 yıl falan oldu herhalde. Birazcık şeftali yaptı ve ben de ondan ne yapayım ne yapayım? Tabii ki de bir reçel yapayım dedim burada. Yaptım, birazını koydum. Şöyle bakın tabağıma da şimdi kalanları da dökeceğim. Şöyle tabağıma bakalım. Tenceremde kalanları da dökeyim ki görsün arkadaşlarım. Şunun güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Ufak ufak dilimler halinde yaptım ki suyuna da banarız. İşte mis gibi şeftali reçeli. Merak eden arkadaşlara kanalımda videosunu bulabilir. Bunlar sert şeftaliden olan reçel arkadaşlar. Çok cıvık yaparsanız şeftaliler çok aşırı olgun olursa şerbetin içine bırakın arkadaşlar. Ben bunları bırakmadım çünkü hemen oldu ve topladım. Bekletmedim yumuşamasını ve biraz sert. Nasıl yaptım derseniz şekerledim. Şekere batırdım. Hatta dünden doğradım, hazırladım. Şekere batırdım. Beklettim. Bugün sabahleyin aldım. Baktım ki bayağı bir su salmış. Kendi suyunu salmış. Ve ben de reçelini yaptım arkadaşlar. Siz de yapın. Şu yaz aylarında değerlendirin. Bunlar kışın bulunmaz veli nimet. Daha önceki videomda söylediğim gibi bunları yapın bol bol kışlık tüketmek üzere koyun kavanozlara sıcak sıcak. Kışın ne zaman isterseniz o zaman tüketin arkadaşlar. Asla bozulmaz ama sıcak koyun. Hemen ocağınızı kapatır kapatmaz sıcak sıcak kavanozlarınıza bu reçelleri koyun arkadaşlar. Yapın yapın koyun. İster 1 kilo alın, ister daha çok alın ama yapın arkadaşlar. Kış hazırlıklarınızı yapın. Çünkü kara kış gözü karadır derler. Hani yiyecek her zaman bol bulunmaz. Kuru baklagiller tüketilir. Hazır Reçeller, pekmezler pahalı. Bütçemizi zorluyor. Ama bu şekilde yaparsanız hem bereketli oluyor ve bol bol tüketiyoruz. Ben şeftali yaptım. Daha önceden kayısı yapmıştım. Hatta videosunu paylaştım. İncir reçeli yaptım. Reçeller kategorisine tıklarsanız kanalımda oynatma listesi vardır. Reçeller olarak tıklarsanız yaptığım tüm reçellerin tariflerini orada bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi birebir ölçülü tariflerimdir. Yanılma şaşma yapmaz. Diğer tüm videolarımda gösterdiğim gibi birebir ölçülü olarak herkese tariflerimi veriyorum, paylaşıyorum. Herkes öğrensin. Herkes bu bilgilerden faydalansın. Sizlere bir de küçük hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, daha önceden kanalıma abone olanlar tabii ki de duymuşlardır. Kanalımız 100.000 aboneye geldiği zaman çekilişimiz başlayacak. Hemen hemen her ay arkadaşlar bir abonemize çekilişle hediye vereceğiz. Tabii ki şartları nedir? Şartları, hediyemizi ben paylaştım bir video olarak. Kanalıma bakın, bulabilirsiniz o hediyeyi. Nedir? Cezve takımı paylaştım ve bu cezve takımı videosuna baktığınızda şartları yazıyor. İşte ne olacak? Kanalıma abone olmanız isteniyor. Artı altında bir link var. O linkteki videoyu beğenmeniz, güzel bir yorum yazmanız. O kadar, başka bir şey yok. Bir de sosyal medyanızda bir tane videomu paylaşmanızı istiyorum. Başka hiçbir şey yok şartlarımızda. Cezve takımını kazanan bir abonemize çekilişle hediye edeceğiz arkadaşlar. Biraz fazla konuşuyorum, hızlı konuşuyorum. Beni maruz görün. Bilmiyorum alışkanlık mıdır nedir bilmiyorum ki. Çok hızlı konuşmayı yapıyorum. Yavaşlatamıyorum kendimi. Başladım mı gidiyor yani arkadaşlar. Hadi bakalım kimler var kimler yok. Şöyle bir yorum yazın arkadaşlar. Görelim bakalım. Devamlı takip eden abonelerimiz mi? Kimler var kimler yok kanalımızda. Artı şunu da söylemek istiyorum abonelerimize özellikle. Lütfen bildirimlerinizi açın. Çok sık video paylaşıyorum arkadaşlar ve bu videolardan haberdar olun. Eğer bildirimlerinizi açarsanız bildirim olarak size tinkleyecek, gelecek telefonunuza ya da bilgisayarınıza, hangisini açarsanız, her ikisini de açarsanız her ikisine de gelir. Videolarıma ulaşırsınız. Lütfen bu reçel tarifimi kaçırmayın. Kanalımda mevcut. Bu yani biraz şerbetini hazırlamadım daha önce. Sert olduğu için şekerledim. Beklettim. Kendi suyunu saldı. O şekilde yaptım. Ölçü nasıl olur şeker oranı derseniz genelde birebir ölçü kullanıyorum arkadaşlar ben. Hani bir kap içine doğradığım meyveleri koyuyorum. Artı hani o kap kadar da şeker koyuyorum. Birebir ölçü kullanıyorum genelde reçellerimde. Çok daha iyi oluyor arkadaşlar.
Evet. Çok fazla konuştum herhalde. Lütfen birazcık mesaj yazalım arkadaşlar. Bilmiyorum, ben burada göremiyorum. Yazanlarınız var mı? Kimler var, kimler yok. Bir selam verelim birbirimize. Kanalımda daha birçok tarif paylaştım arkadaşlar. Turşu tariflerim özellikle çok fazla izleniyor. Birebir ölçülüdür. Geçen yıl paylaştığım tariflerden çok memnun kalan arkadaşlarımız var. Özellikle yapıp deneyip memnun kalan, teşekkür eden birçok arkadaşımız var arkadaşlar. Lütfen siz de yapın. Turşularınızı yapın. Konserve tariflerim var. Konservelerinizi yapın. Reçellerinizi yapın. Şimdi tam zamanı. Ha bir de şunu söyleyeyim. Kızılcık zamanı şu anda, bilmiyorum. Yapanlarınız var mı? Pazarlarda artık kızılcıklar yavaş yavaş biter. Çok fazla uzun sürmez ömürleri. Alın yapın. İnanın çok faydalı kızılcık reçeli de. Onu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar yeter herhalde. Canlı yayınımızı kapatalım. Baktım ki kimse bana bir selam vermemiş. <laughs> Ne yapalım yani, kapatalım. Hadi hoşça kalın bakalım arkadaşlar. Daha sonra tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.